Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün 5. ünitemizin ikinci kısmından bahsedeceğiz. Sesin madde ile etkileşmesi. Ses herhangi bir engelle karşılaştığı zaman 3 tane durum gerçekleşebiliyor. Ya ses dalgaları engele çarpıp yansıyacak, ya engel tarafından soğurulacak ya da ses dalgaları engeli aşacak. Birinci olayımız sesin yansıması. Ses kaynağından çıkan ses dalgalarının bir engele çarparak geldiği ortama geri dönmesine biz sesin yansıması diyoruz. Spor salonlarında, amfitiyatrolarda ya da boş odada ses çok daha iyi yansır. Neden? Çünkü sesin çarpıp başka bir enerji türüne dönüşerek kaybolacağı bir ortam yoktur boş alanlarda. Yüzey ne kadar düzgün ve pürüzsüz ise ses o kadar iyi yansır. Yüzey ne kadar pürüzlü ise ses o kadar soğurulur arkadaşlar. Ses yansıması örneklerine baktığımız zaman okul koridorunda bağıran bir öğrencinin sesinin okul duvarlarından yansıyarak yayılması, boş bir odada diyapazonun kollarına vurduğumuzda çıkan sesin şiddetli duyulması, öğretmenin ders anlatırken duvardan pencereden yansıyarak tüm öğrencilere bu sesin ulaşması, kapı zili çaldığında evin her odasından bu sesin duyulması sesin yansımasına örnektir. Ses dalgalarının yansıması arkadaşlar ışığın yansımasına benziyor. Bu nedenle ışık için geçerli olan yansıma kanunları ses için de geçerli. Mesela neydi? Gelen ışın ile yansıyan ışının normalle yaptığı açılar birbirine eşitti. Yani gelme açısı yansıma açısına eşitti. Burada da aynı şekilde işte gelen ışın, yüzeyin normali, yansıyan ışın, bunların hepsi aynı düzlemdeydi. Burada da aynı şekilde işte yüzeye hayali çizilen dikme 90 derece yüzeyin normali diye isimlendiriliyordu. Yani ışıkta geçerli olan her şey seste de geçerli. Şimdi yankı dediğimiz bir olay var. Yankı dediğimiz halk içerisinde kısaca nedir? Kendi söylediğimizi tekrar kendimizin duyması. İşte biz mağara ya da boş bir yapı içerisinde bağıracak olursak kısa bir süre sonra tekrar kendi sesimizi işitiriz. Bunun nedeni sesimiz gidiyor, bir engele çarpıyor, başlangıç noktasına geri dönüyor. Ses dalgalarının sert bir yüzeye çarparak sesin tekrar kaynağa dönerek duyulması olayına biz yankı diyoruz.
Yankı ile ilgili işlem gerektiren sorularda meşhur üçgenimizde al söz vardı, hatırlıyorsunuz. Sürat eşittir yol bölü zaman formülünü kullanacağız. Bir de yankı olayının gerçekleşebilmesi için ses kaynağı ile engel arasında en az 17 metre mesafe olacak. Çok yakınsak oluşan sesle yankı birbirine çok yakın olacağı için ayırt edemiyoruz. Çok uzakta olursak arkadaşlar bu sefer ses enerjisi diğer enerji türlerine dönüşeceği için başlangıç noktasına dönmeden soğurulmuş oluyor. Söylediğimiz formülü pratik üzerinde uygulayacak olursak arkadaşlar, dağın karşısında bulunan Arda bağırmasından 6 saniye sonra sesini tekrar duymaktadır. Buna göre Arda'nın dağa olan mesafesini soruyor bize. Arkadaşlar hemen şuradan kalemimizi alalım. Arda'nın sesini duyması 6 saniye olduğuna göre 3 saniyede Arda'nın sesi dağa ulaşacak. 3 saniyede de yankı geri Arda'ya ulaşacak. Sesin havadaki sürati 340 metre bölü saniye. Yani saniyede 340 metre yol alıyorsa ne yaparız? 3 çarpı 340 yaparız arkadaşlar. Buradan da sonucumuz ne çıkar? İşte elde var 1, 1020 metre gibi bir rakam çıkıyor. Bu mantık üzerinden yapılışı. Biz size biraz önce demiştik ki sürat eşittir yol bölü zaman demiştik arkadaşlar. Biz burada yolu bilmiyoruz. Diğerleri hakkında fikrimiz var. Süratimiz kaç? 340. Yolumuzu bilmiyoruz. X diyelim. Zaman ise 3 saniye. Yani x eşittir biraz önce yukarıda olduğu gibi 340 çarpı 3 çıkıyor arkadaşlar. Çarptığımız zaman 0, 3, 4, 12, 12'nin ikisi elde var 1, 3 kere 3, 9, 1 de elde 10. 1020 metre Arda'nın dağa olan uzaklığıymış. Ses yansımasının teknolojik uygulamalarına baktığımız zaman biz insanoğlu çoğu icadımızda, çoğu teknolojik aletimizde biliyorsunuz doğayı veya doğadaki canlıları taklit ederiz. İşte yine sesin yansımasında da benzer durum söz konusu. Burada fotoğrafta da görmüş olduğunuz gibi yarasa ve yunus ses dalgalarını aktif şekilde kullanan canlılar. Yarasanın görme duyusu gelişmediği için yönünü çıkardığı seslerin engele çarpıp tekrar kendisine dönmesi neticesinde tayin etmekte. Yunus ise avlanmak için ses çıkarıyor. Çıkardığı ses balık sürülerine çarpıp geri Yunus'a dönüyor. Bu sayede Yunus avlayacağı balıkların yerini tespit etmiş oluyor. İşte biz bu canlıların bu uygulamalarını ne yapmışız? Gemilerdeki sonar cihazına aktarmışız. Sonar cihazı sayesinde gemiler okyanus derinliklerindeki balık sürülerini tespit edebiliyorlar.
Yine aynı şekilde tıp alanında da sesin yansımasından yararlanılarak ultrason dediğimiz cihaz geliştirilmiş. Ses dalgalarının iç organlara çarpıp yansımasını bir ekran vasıtasıyla görüntüye dönüştürüyorsun. Bu sayede doktor hastalıkların teşhis edilmesinde veya işte anne karnındaki bebeğin görüntüsünü ekrana aktarıp sağlık durumunu gözlemleme adına bu cihazı kullanmaktadır. Böbrek taşı kırmak için ise yine ses dalgaları kullanılıyor. Çok küçük ses dalgaları oluşturularak böbreğimiz içerisindeki taşların kırılması sağlanıyor. Aynı zamanda gündelik hayatımızda araç süratlerinin tespitinde kullanılan radar da yine ses dalgalarının yansıması özelliği sayesinde kullanılmaktadır. Sesin yansıması her zaman istendik bir özellik değildir. Yani spor salonunda, tiyatro salonunda sesin yayılmasını istersin, yansımasını istersin. Fakat işte hastanede, kütüphanede ise bunun minimum seviyede olmasını istersin. İşte bu şekilde sesin özelliklerini, oluşumunu, iletilmesini, yansımasını, soğurulmasını ve yankılanmasını inceleyen bilim dalına ses bilimi yani akustik diyeceğiz. Mimarlar, mühendisler, şehir planlamacıları yaptıkları binaları ya da yerleri tasarlarken akustiği iyi planlamaları gerekiyor. Sesin yayılması ve soğurulması dengeli bir şekilde gerçekleşmesi lazım ki oranın akustiği iyi olsun arkadaşlar. İyi akustik içeren mimari yapılara örnek verecek olursak Süleymaniye Camii, Aspendos Tiyatrosu ve Viyana'daki Altın Salon'un akustik mimarileri örnek verilebilecek kalitede, düzeyde mimarilerdir. Geldik sesin soğurulmasına. İşte ses yansıyor. Engelle karşılaştığı zaman yansıyordu, soğuruluyordu veya aşabiliyordu. Aştığı zaman zaten işte duyuyoruz biz o sesi. Soğurulma olayında ise sesin bir engele çarpıp enerjisini kaybederek ilerleyememesi söz konusudur. Biz buna sesin soğurulması diyoruz. İşte kışın kar yağdığı zaman sokaklarımızın sessiz olması da kar taneciklerinin boşluklu ve yumuşak bir yapıda olduğu için sesi soğurup ortamı sessizliğe büründürmesi nedeniyle gerçekleşir. Ses kayıt stüdyolarında mesela sadece istenilen sesi kaydetmek isteriz biz, yani müziği ya da oradaki sözü kaydetmek isteriz. Dışarıdan gelebilecek olumsuz sesleri istemeyiz. Bu tarz yerlerin duvarları sesi soğuracak maddelerle kaplıdır. Sesi soğuran maddelere baktığımız zaman yüzeyleri genellikle pürüzlü, boşluklu ve yumuşak olur arkadaşlar. Farklı maddelerin sesi soğurma miktarları da farklıdır.
Ses yalıtımına baktığımız zaman ise bir ortamdaki sesin farklı ortama geçişini önlemek için yapılan uygulamaya biz ses yalıtımı diyoruz. İşte ses yalıtımı için biraz önce ifade ettiğimiz gibi yumuşak, boşluklu ve pürüzlü olacak malzemeler seçiliyor. İşte keçe, halı, yün, cam yünü, strafor, sünger, çift camlı pencere, bunlar ses yalıtım malzemesi olarak kullanılıyor. Ses yalıtımı genellikle istenen seslerin duyulması, istenmeyen seslerin duyulmaması veya gürültünün azaltılması için yapılıyor. İşte sinema, tiyatro, konser salonunda başka seslerin duyulmasını engelleyecek şekilde ses yalıtımı gerçekleştirilirken bazı araçların ise normal orijinal tasarlanırken gürültüsünün en aza indirecek şekilde bir tasarıma sahiptir. İşte işitme sağlığımızı olumsuz etkileyen, duymayı istemediğimiz seslere biz gürültü adını veriyoruz. Gürültü bizlerde baş ağrısı, baş dönmesi, stres ve kalıcı işitme kaybı gibi sorunlar ortaya çıkarabilmekte. Bu nedenle gürültülü ortamda çalışan insanlar kulaklık kullanırlar. İşte poligonda atış yapan kişi, havaalanında, apronda görev yapanlar, beton kırma makineleriyle çalışan kişiler çok gürültüye maruz kaldığı için kulaklık kullanırlar. 5. ünitemizin sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.